Bir reklam bütçesi oluşturacaksınız. Öyle işte 50 bin, 100 bin, 200 bin, 500 bin, 1 milyon neyse yani ama her halükarda iyi bir reklam bütçesine ihtiyacınız var. İlk 3 aylık süreçte bu reklam bütçeleriyle işte Facebook, Instagram ağırlıklı olmasını tavsiye ederim. Facebook ve Instagram ağırlıklı olarak Google Ads'ten ve YouTube reklamcılığından da destek alarak reklam çalışmanızı yaparak aslında ilk 3 ayda kitlelerinizin oturması, hem öğrenme sürecinin tamamlanması gibi yapılanmaları tamamlarsınız. Böylece ikinci ayda hem bu süreçte de gelen işte datalar ki her halükarda data gelecek. 3 tane, 5 tane, 10 tane, 50 tane, 100 tane data gelir. Burada da personellerinizin almış oldukları eğitim veya tecrübelerini görmüş olursunuz. Çok önemli. 100 datadan kaç tanesini hastaya çevirdiklerini deneyimlemiş olursunuz. Bu da önemli bir aslında aşama burada. Bütün bunları yaptığınızda da yani 3. ay itibariyle zaten artık ayda gelen lead sayısı bütçenizle orantılı. Ortalama bütçeden bahsediyorum. 150 bin lira gibi reklam bütçesinden bahsedersek ki artık günümüzde giriş bütçeleri oldu nereden baksanız. Sosyal medya bu seviyelere gelmiş durumda. Bu seviyede bir reklam bütçesi yaptığınızda da birinci ayda 100 tane geldi, ikinci ayda 200 tane, 250 tane, 300 tane geldi data. Üçüncü ay itibariyle aslında 500'ü genelde hep geçiliyor datalar. İşte siz 500 data alıyorsunuz. Artık dolayısıyla %10'u yakalarsanız 50 hasta getirmeye başlıyorsunuz.